Merhaba arkadaşlar, ben Yazı, bu sizlerle Wolf Team envanter tanıtımı yapacağım. <clears throat> Bu ikinci videom olacak. İlk videom yani bu güncel hali şu an. İkinci bölüm bu envanter tanıtımın. Neyse, uzatmadan geçelim <clears throat> kayıtlarımıza. Kullanıcı adı zaten biliyorsunuz. Kullandı Bloodfast, 77.000 altın, 31.000 kurt parası, 59 nakit, 75.644 GP, sonra kart arkası full siyah. Tam kafadan 20 bombayla 1 kurtla 48 1349 kazanma, 682 kaybetme, 66.42 kazanma kaybetme oranı, 40 41.308 öldürme, 28.509 ölme, 59.17 KD oranı. Uzatmadan silahlara geçelim. Birinci 80 günlük Elverici Gold, <clears throat> 402 günlük Zayit CF, 4 günlük AT, işte şöyle 13 günlük HKAT, Elverici Pix 60 gün, M200 AT 12 gün, Elverici FE 38 gün, AR yılbaşı 104 gün, Zayit yılbaşı 74 gün. İşte iyi silahlar söyleyeceğim sadece. Elverici MC 132 gün, Kardos 8 11 gün, <clears throat> Elverici Türk 62 gün, ETSR Gold 7 gün, HK ay M32 MC 18 gün, Fana saat XMVT AT 92 gün, Plazma tüfeği 12 gün, HKMC 84 gün, 20 günlük Elveci LE, Uzas Divo 27 gün, Zaytsev 50 gün, Ros BSG Pro 16 gün, <clears throat> Et 5023 gün, AA12 MC 10 gün, <clears throat> M468 Çöl 2 gün, M4 A1 Ultimate 5 gün, M468 STC 3 gün, Lönkava BGG Pro 3 gün, IQ Ultimate Pro 3 gün, M200 DCF 3 gün, Uzat CCF 12 gün, M6 IQ Kurt 30 gün, ETSR 1 Flame 24 gün. İkinciye geçelim. <clears throat> PO 837 gün, Deagle 8 gün, Rugger 23 gün, Zigana 0 gün, Deagle Yılbaşı Kırmızısı 1 gün. Bıçaklara geçelim. 133 RMK 4 yılbaşı 133 gün, Mızrak 60 gün, Modern Balta 44 gün, Ejder Baltası 23 gün, Kızılderili Baltası 56 gün. Güç, çanta yok. Dövme, işte karışık şöyle setler var. Durdurup bakabilirsiniz siz. 5 günlük unicorn set kalmış. Cowboy set var şöyle. Bir de asaletimiz var. İşte ejder de var. Pençe 8 günlük kalmış. 54 günlük işte şöyle takla falan. 385 tane, 301 tane enerji. Karaktere geçelim. Şöyle setli ateşimiz var. Borut bitti. Borut da vardı. 28 günlük Adriana. Christopher Smith 3 gün.
Şöyle. Tupac Amaru 19 gün. Reinhardt 26 gün. Reinhardt Scavenger 74, 79 gün. Marian Arnold 15 gün. Şöyle şunları da takalım. Ekipmanlara geldiğimizde şöyle 43 günlük altın set, 21 günlük bunun seti. Ateşinde 2 günlük ekipmanı var. Özel kutular, kam ve benzeri de 151 günlük küçük kullanıcı falan var. Şöyle gördüğünüz gibi. Hediyelere geçelim şöyle. İşte durdurup bakabilirsiniz siz beyler. Ben biraz hızlı geçiyorum. Şöyle 7 günlük kurt koşuşu var. Şurada bizde. Kobralar moblar var. Bir haftalık. Evet, ateş 7 günlük daha. Kurt koşuşu 7 günlük daha. Özel kurt hediyen olduğu için kurt koşuşunu kullanmıyorum beyler. Mal falan bu demeyin. Şurayı artık kullanalım. Günü uzasın en azından. Şöyle 77 günlük, ay 33 günlük oldu. Buradan sonrası bok zaten. Bir dakika. Aa, 8 bit iyi. Tamam, ben bunu kullanayım. Birazdan öyle envanterde duruyor dursun. Şöyle <clears throat> işte kullanmadım daha bir sürü hediyem var ama neyse dursun. Şöyle 83 sayfa. Çöp ya. Çöp, hepsi çöp neredeyse. Sadece bazı çöp yerleri, bazı güzel yerler var. Mesela şu falan. Güzel. Şu güzel. Şunların seti varsa şunları kullanın beyler. PZS kurt, M6 A kurt. 7 gün. Şöyle devam edelim. Zaten bir sürü şey var gördüğünüz gibi. Kobra falan. Diriliş karakteri Angela Ma Diriliş. Bütün dirilişleri kullandım, sadece o var. Onu da birazdan belki oynamak için kullanırım. Burada ne gördüm ben BS'de. İşte şurası da şöyle bir ekipman setlerimiz var. Bunları da kullanırım. Karakterleri var bazılarının. Şöyle <clears throat> pardon. Hatta dur. Bizim çanta yok değil mi? 15 bir şirket çantası kullanırım. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Envanter tanıtımımı gördüğünüz gibi çektim. Sizi kanalına. Envanter tanıtımım böyleydi. Bunu YouTube'a koyarım muhtemelen. Aynen koyarım. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada beni kırmazsanız like atıp abone olmayı unutmayın. 10 like gelirse çok sevinirim. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. İyi günler. Bay bay.